Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir Osmanlı mutfağından çeşmi nigar çorbası yapacağız. Diğer ismiyle terbiyeli mercimek çorbası. Öncelikle malzemeleri tanıyalım. 1 su bardağı yıkanmış mercimek, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tane doğranmış soğan, terbiyesi için yarım su bardağı süt, 1 adet yumurta sarısı ve limon suyumuz var. Ve 1 yemek kaşığı da unumuz var. Ben çorbayı düdüklü tencerede yapacağım. Sizin böyle bir düdüklünüz yoksa normal tencerede yapıp blenderla çekebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum tencereye. Bir tane doğradığım soğan da ekledim. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Biraz da onu kavuruyoruz. Şimdi üzerine bir su bardağı yıkanmış mercimeğimi ekledim. Ve üzerine kaynar su ekliyorum. Üzerine 7 su bardağı sıcak su ekledim. Ve tuzunu ekliyorum. Tenceremin kapağını kapattım. Düdük sallanmaya başlayınca 15 dakika sallanıyor. Sonra çorbamız pişmiş demektir. Çorbamız pişerken bize terbiyesini yapalım. Bir tane yumurta sarısı, yarım limon suyu, yarım su bardağı da süt ekliyorum. Çorbamızın terbiyesi hazır. Çorbamız pişti. Çırpma teliyle biraz şöyle 1-2 dakika çırptınız mı hiçbir şey kalmıyor. Çok da güzel eriyor. Blender'a falan hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi terbiyesiyle buluşturuyoruz. Çorbanın içinden şöyle bir kepçe terbiyenin içine koyuyorum ki terbiyemiz kesilmesin. Şimdi terbiyeyi döküyorum çorbanın içine.
Birkaç dakikada bu şekilde kaynayacak. Sonra çorbamız olmuş demektir. Çorba gayet güzel oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Üzerine tereyağı kızartıyoruz. Tavaya 2 kaşık sıvı yağ koydum. 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Eriyen tereyağımın üzerine 1 yemek kaşığına yakın nane ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve çorbamın üzerine kızarttığım tereyağını döküyorum. Çorbamız gayet güzel oldu. Servise geçebiliriz. Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Bugün size Osmanlı mutfağından bir çorba yapmak istedim. Benim sürekli evde yaptığım bir çorbadır. Tadı gerçekten inanın çok güzel oluyor. Biz ailece çok sevdiğimiz bir çorba. Tadına bakalım sizinle, kıvamına bakalım. Bakın tadı falan kıvamı inanın o kadar güzel oldu ki. Denemenizi isterim. Mutlaka beğeneceksiniz. Hiç şüphem yok bundan. Burada videomun sonuna geldim. Beni takip ederseniz, bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.